Şimdi devam ediyoruz ve kelebek zamanı geldi. Kelebekle oturuyoruz. Sırtımız dimdik, eller burada. Bacaklar iyice yere kadar eğilmeye çalışın.
Sevimli mi sevimli, uçuyor renkli renkli, dört yaprak kanatları, anteni iki telli.
Şimdi başımız iniyor.
Boncuk boncuk gözleri, ipek tüylü bedeni, ürkek şirin halleri, dolaşır çiçekleri.
Değilmeye çalışıyoruz.
Güzel renkli kelebek, hoş benekli kelebek, boncuk gözlü kelebek, minik yüzlü kelebek.
Derin.
Gözlerimle severim, ömrü kısa bilirim. Canım tutmak isterse hevesimi yenerim.
Eller.
Ne çoktur çeşitleri, bal özü içtikleri, doğanın harikası, bin bir desen renkleri.
Ayaklar sıkıştırın. Point, flex. Point, flex.
Sevimli mi sevimli, uçuyor renkli renkli, dört yaprak kanatları, anteni iki telli, boncuk boncuk gözleri, ipek tüylü bedeni, ürkek şirin halleri, dolaşır çiçekleri.
Eller yukarıda kaldı.
Güzel renkli kelebek, hoş benekli kelebek, boncuk gözlü kelebek, minik yüzlü kelebek.
Çok uzun uzun. Avuçlar karşısında. Eller derin.
Gözlerimle severim, ömrü kısa bilirim. Canım tutmak isterse hevesimi yenerim. Ne çoktur çeşitleri, bal özü içtikleri, doğanın harikası, bin bir desen renkleri.
İyice uzatıyoruz.
Şirin yürek kelebek, tül kanatlı kelebek, güzel renkli kelebek, hoş benekli kelebek, güzel renkli kelebek, hoş benekli kelebek.
Başımızı değireceğiz. Hiç bırakmıyoruz. Devam ediyoruz. Orada bekliyoruz. 5, 4, 3, 2, 1. Kaslar iyice açılmalı. Bacakların arka kaslar iyice açılmalı. Ondan orada bekleyeceğiz.